Ana Baba Okulu.
Efendim birlikteliğimiz devam ediyor. on kırk Türkiye saati ee, başta anons ettik ama radyosunu yeni açanlar için tekrar efendim hatırlatalım. Ana Baba Okulu köşemizde. E, bugün Türkiye'de okullar açılıyor ama geçtiğimiz haftada kreşi e, ilk ayrılma duygusunu e, konu etmiştik. Bugün de istedik ki çalışma bel- belleği ve dikkatin gücü üzerine bir e, sohbet gerçekleştirelim. Çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Semih Erden'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Daha önce farklı bir açıdan konuşmuştuk dikkat eksikliği diye ama bugün biraz daha genel konuşalım istedik. Dikkat, odaklanma, öğrenme becerileri. Çocuklar okula gidiyorlar. Yurt dışındaki dinleyicilerimizin çocukları da, yurt içindekiler de. Nasıl bir dönem içerisine giriyoruz çocuklarımız ve gençlerimiz için? Nereden başlayacaksınız?
Evet, bu hafta, bu ay için aslında biraz okulla başlangıç, eğitim öğretim hayatına başlangıç için bir hani konu seçelim diye başlamıştık. Geçen hafta dediğiniz gibi kaygıdan bahsettik. Bu hafta da biraz hani e, ailelerin belki ilk defa okula başlayanlar, belki bu sene tekrar devam edenler, e, alışkın olanlar her yıl yaşadıkları hani çocukların öğrenme, dikkat, ders başarısı ve hani bu bilgileri kullanabilme becerileriyle ilgili anne babalar çoğu zaman çok haşır neşirler zaten.
Hı hı.
Biraz da bunu değine- değinelim istemiştik. Şimdi tabii e, biz baktığımız zaman hani e, öğrenmeyi sadece zeka gibi bakıyoruz.
Hı hı.
Sanki zeki çocuk her şeyi yapar. Zekasında herhangi bir zorluk yaşayan bir çocuk da yapamaz gibi bir şeyimiz var. Aslında zekanın farklı komponentleri var işleyişinde. O yüzden de hani e, dikkat eksikliği mesela şu an çok e, gündemde popüler bir konu. Ailelerin farkında olduğu ve araştırdığı bir konu. Ama biz biliyoruz ki bir bilginin öğrenilmesi için e, sadece zeka değil, o bilginin doğru aktarılması, e, çocuğun dikkatini iyi vermesi, e, çalışma belleği dediğimiz bilgiyi işleyen kısmın iyi çalışması, e, bilgiyi hızlı bir şekilde yetiştirip uzun süreli hafıza taşıyacak sistemin işlemleme hızının iyi olması ve e, belleğin e, yani bu kaydedeceğimiz bilginin kaydedileceği kısmın e, da yeterli bir şekilde de hafızada tutabilmesi kısmı.
Hı hı.
Yani bu bir komponent aslında. Yani sağlıklı öğrenme için bunun hepsinin bir arada olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden de e, biz e, dikkat eksikliği ya da öğrenme kısmında e, hatta bu konuyu şey yaparken planlarken şöyle bir şey düşünmüştük. E, bir kulaktan girip diğer kulaktan çıkmasın. Hani çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Çocuk böyle dinliyor gibi gözüküyor. E, ama e, orada değil. E, yani hiç duymamış, hiç o e, kulağına bile girmemiş ya da işte girmiş çıkmış ya da yanlış eşleştirmiş. Yani o bilgiyle kendi kafasında kurduğu bilgiyi yanlış örüntülediği için de bu sefer yanlış öğrenme de gelişebiliyor.
Hı hı.
Ee, aslında hani baktığımız zaman biz bazen bazı insanları e, dinlemekle ilgili zorluk yaşayabiliyor insanlar. E, ve baktığımız zaman e, buradaki dinleme kısmı tabii ki günlük hayatta kaygı olabilir. E, kaygısal kısımlardan dolayı biz geçmişle ilgili bazı bazı bir takım e, işte travmalar, kötü anılar, kötü hatıralar da bizim dalgınlığımıza yol açabilir ve bir şeyi, bir konuyu dinlememizi engelleyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya da o gün yaşadığımız akut bir stres, işle ilgili, okulla ilgili herhangi bir ya da öğretmen çocuğa işte bir olaydan dolayı uyarmıştır, çocuk ona alınmıştır. Dalgınlık yaşayıp duymayabilir. Hani bunlar günlük olayın tabii ki etkileyen faktörleri, dikkati ve öğrenmeyi. Ama bir yandan da baktığımız zaman e, burada tabii ki çocuğun elinde olmayan e, kendi yapısal bazı süreçler, işte o çalışma belleği, işlemleme hızı ve hafıza burada devreye giriyor.
Hı hı. Evet, yani şöyle, e, öğrenme anlamında, odaklanma anlamında çocuğun elinde olan durumlarla olmayan durumlar var diye ikiye belki de ayırabiliriz, değil mi hocam? Sizin söylediğinizden onu anlıyoruz.
Evet, evet kes, kesinlikle, kesinlikle. Yani şimdi e, tabii ki e, çocuk ne kadar çabalasa da eğer çocuğun o bilgiyi alma e, hızı ve iştahı e, yani e, işlemleme hızı, evet o çalışma belleği yeterli değilse çocuk ona yetişemez.
Yoksa?
Mesela çalışma belleğini şöyle düşünebiliriz. E, ben genelde hani şöyle örnek veriyorum. Bir telefon var. E, telefonun hafızası çok yüksek.
Hı hı.
bir terabayt depolaması var ama işlemcisi yavaşsa siz istediğiniz kadar e, çok bilgi almaya çalışın. Onun alma hızı bir yere kadardır. Yani depolar ama yavaş depolar. Çocuk da bazen sınıftaki o durumda o bilgiyi kaçırabilir. Yani öğretmenin hızına yetişemeyebilir, sınıfın hızına yetişemeyebilir.
Hı hı, hı hı.
Bu sefer de anlamıyor, öğrenemiyor, yakalayamıyor gibi bir durum yaşayabilir. Mesela çalışma belleğini biz daha çok nerede yaşarız? Mesela biz e, deriz ki hadi marketten şunları al. Çocuğun kafasında bir liste olur. İşte şunlar şunlar şunlar. Onları kafasında tutup, akılda tutup e, hatırlayabilmesi ya da bir telefon numarası söylediği zaman bir eş dost akrabamız yazacağımız zaman akılda tutup onu tekrar e, oraya yazabilmemiz. Bunlar hep mesela kısa süreli hafıza, yani çalışma belleğinin işlevidir. Bizim anlık olarak o bilgiyi e, anlamamızı ve o bilgiyle ilişkili başka diğer verileri, o bellekteki eski öğrendiğimiz hafızadaki bilgileri öğrenmemizde, hani onları eşleştirip ona göre kullanmamızı ve planlamamızı sağlar aslında.
Hı hı.
Yine bir çocuk eğer, mesela bazen annelerden babalardan şunu çokça duyuyorum ben. Ee, ya hocam öğreniyoruz, çözüyoruz, bir sürü ço- soru çözüyoruz. Ee, öğrendik bitti. Üç gün sonra bakıyoruz o soru, o konu yok.
Evet.
Hatırlamıyor. Ee, yani sanki hiç bunu o kadar soru çözmemişiz, sanki hiç e, anlamamış, ilk defa görüyormuş gibi o soruya bakıyor.
Üstüne düşmemişiz gibi. Hı hı.
İşte çalışma belleği kısmında yani çocuk orada öğreniyor, kavruyor ama uzun süreli hafızaya atamadığı için bu sefer de e, yeterli bir şekilde kaydedilmiyor ve e, birkaç gün sonra, hatta bazen birkaç saat sonra bile o bilgi olmamış oluyor. Yani orada çalışma belleğiyle götürüyor belki ama e, işlemlenme hızı yeterli değilse kalıcı hafızaya geçmiyor.
Hı hı.
Yani o yüzden e, sadece e, hafızanın iyi olması değil, o hafızayı iyi kullanacak bir işlemci, yani o çalışma belleği e, ve hız. Bunların bir arada olması gerekiyor. Yani e, hani bazen şey oluyor ya, ekran diyoruz işte çocukları etkiliyor. Evet, buradan etkiliyor aslında. Çocuğun çünkü zihnini boşa yoruyor. Yani fazla ekran kullanımı ya da uykunun e, sağlıklı olmaması, düzensiz beslenme aslında beynin işleyişini etkilediği için buradan e, çocuğun kendi hem beden fiziksel sağlığı hem de ruhsal sağlığı anlamında hem de bu beynin işlevlerinin doğru çalışabilmesi bağlamında aslında etkilenmiş oluyor.
Evet, eee, siz hep söylüyorsunuz. Aslında bütün eee, doktorlarımız söylüyor. Sadece psikiyatri için değil, uyku ve beslenme bir kere çok çok önemli. Eee, bunu yine altını çizelim. Bu konuda da çok önemli. Yani eee, iyi bir uyku, saatinde bir uyku, uyku hijyeni eee, ve yerinde doğru beslenme eee, bu çalışma belleğini yakından etkiliyor. Bunu söyleyelim mutlaka. E, peki hocam ne yapacağız? Yani kim fark edecek bu eksikliği? İlk önce öğretmen mi fark eder?
Genelde tabii ki e, bu tarz daha e, yapılanmış bir ortam olarak sınıfta tabii ki sınıf öğretmenleri çok iyi fark edebilir. Yani deneyimli ve bu, bu anlamda tecrübesi olan öğretmenler zaten çok hızlı bir şekilde yakalıyor ve bize yönlendiriyor.
Hı hı.
E, ve hani o sınıfın da kendi dinamiği içerisinde ortaya çıkar. Ha bazen de e, sınıfın ortalaması, hani çocukların hızı değişken olup daha çok net ortaya çıkabilir. Hani öğretmenin kendi çabasının yanında sınıfın çok böyle önde olması ya da yavaş olması gibi faktörlerle çocuk orada kendini belli edebilir. Yani burada e, tabii ki e, şeyi değil. Buradaki amacımız çocuktan illa her şeyi yapma. Çocuğun gücüne göre, yani kendi kapasitesine göre bunu gösterebilmesi. Yani e, bir şeyi bir çocuk öğrenebiliyorsa demek ki alabiliyor ama kaydedemiyorsa burada bir sorun var. Yani e, şimdi çoğu zaman aileler denemelerde ya da sınavlarda zorluk yaşayan çocuklarını getirdikleri zaman e, hocam herhalde dikkat eksikliği var diye yani önden kendileri olası ön tanılarla geliyorlar bazen.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman aslında kaygısı olduğunu mesela görüyorum bazen. Çünkü kaygı da çalışma belleğini etkiliyor. Yani o kaygı ve stres anında da çalışma belleği, yani bu biraz şey gibi, telefonun ısınıp yavaşlaması gibi.
Hı hı.
Hani bazen uyarı verir ya, biraz soğumasını bekleyin. Biraz heh, donuyor böyle.
Donuyor. <chuckles>
Yani her şey çok iyi. En son model bir telefon ama ısınıyor ya da işte e, uygun sıcaklıkta olmadığı için uygun şekilde çalışamıyor. Yani kaygı anında da böyle. Yani çocuk sınav anında bildiği soruyu, hep çözdüğü soruyu o an gidiyor. Sanki hiç görmemiş gibi. Yani formül nasıldı? Nasıl çözülüyordu? El ayağına karışıyor. Çalışma belleği de bu sefer iyi çalışamadığı için, çözemediği için o kısır döngüde kaybolabiliyor. Ama sonra sınav bitiyor, çıkıyor. Ya bu soru muydu? Ben bu soruya mı o kadar uğraştım? Aslında yapabildiği ve çözebildiği soruyu sınavdan sonra çözebiliyor. Yani ne oldu orada? Orada aslında hat çekmedi. Yani orada bir bağlantı koptu.
Hı hı.
Bir tamamen e, çocuğun kendi e, veril şeye zihnin işleyişi bağlı. Çünkü e, biz biliyoruz ki şu an beyin çok karışık ve kompleks ve sadece bir yerde bilgi depolanmıyor. E, o çalışma süreci birçok yapının, yani işte e, beynin ön bölgesi olan prefrontal korteks gibi, işte bazal ganglionlar gibi daha e, rutin yaptığımız bisiklet sürmek gibi işler, daha hani rutin yürümek gibi işler.
Hı hı.
E, yine cerebellum dediğimiz beyincik gibi hani onların e, rutinleri takip etmesi, yine e, kalıcı hafıza için hipokampüs, yani çok fazla komponent ve çok fazla bölge var. O yüzden de e, amigdalanın o korkuyla ilgili kısmı hani daha çok pekiştirmesi, kaygıyla ilişkili. O yüzden e, burada hani e, işleyiş biraz daha karmaşık olduğu için ister istemez bir yerdeki hani sadece e, işte dikkat ilacı aldı ya da sadece vitamin aldı, sadece uykusu iyi oldu. Tek başına bir şey olacak bir durum değil ya da tek başına iyi bir okula gitmesi yeterli değil.
Hı hı.
Tek başına istemesi yeterli. Hepsi bir arada ve optimum düzeyde olması lazım.
Evet. Sizinle daha önce konuştuğumuzda, e, çok önemli bir şey söylemiştiniz. Bunun tanısını, e, sadece, e, bir çocuk ve ergen psikiyatristinin koyabileceğini, e, bu konudaki birçok, e, biliyorsunuz sosyal medya paylaşımı, e, algı, e, toplumdaki algı yanlış. Bunun bir psikiyatrist tarafından, yani bir tıp doktoru tarafından konulması gerektiğini dinleyicilerimize tekrar, e, hatırlatmış olalım.
Hı hı. Hı hı. Evet, hatırlatmış olalım.
Çok önemli. E, sonrasında da belli bir tedavi süreci, e, geliyor zannediyorum, değil mi hocam?
Çünkü aslında güzel bir noktaya değindiniz. Ee, Yani çoğu zaman şuna da karşılaşabiliyoruz. Mesela geçen bir aile geldi. Beşinci sınıf, ilkokul birde ikide bir psikolog ya da pedagog görmüştü sanırım. Çocuğunuzda dikkat eksikliği yok demiş ama aslında evet, dikkat eksikliğinin farklı bir tipi ya da bu zihnin işleyişinin farklı bir yapısı var aslında.
Var.
Hani ya da ben şu an gördüğüm kısmında onun olduğunu görüyorum ama hikaye aynı. Çocukta belli bir zorluk var. Yani o yüzden burada tanı kısmı, yani var ya da yok demek tanı olduğu için, yani çünkü tanı koymamak da bir aslında yetkinlik gerektirdiği için yine bir hekim kontrolünde olması gerekiyor. Yani tanının varlığı ya da yokluğu bir çocuk psikiyatri hekim tarafından yapılmalı. Diğer türlü aileler e, yanlış ya da boş yere tedavi de alabilir ya da yanlış ve e, zaman kaybederek de aslında burada çocuğun e, gereksiz yere zorlanmasını da aslında göz yummuş da olabilirler farkında olmadan.
Hı hı. Evet, hem de bir zaman kaybı da var.
Zaman kaybı da olabilir.
Bunu e, yaşatmamak adına bu uyarımızı yapalım. Peki hocam, benim en çok e, merak ettiğim şey şu. E, iş işten geçmiştir dediğimiz bir yaş var mı?
Yani şöyle, aslında akıllı bir çocuk, zeki bir çocuk bir şekilde hani e, önünü görüyor. Bir şekilde işte ben şunu yapmalıyım, burada olmalıyım bir şekilde. Yani hani çünkü o hikayeleri de çok fazla görüyoruz zaten. Yani imkansızlıklar arasından e, okunmuş, gelmiş, kendi yolunu bulmuş. Hani e, ama tabii ki bu bazen her zaman herkes için aynı şekilde olmayabilir. Yani burada önemli olan nokta şu. Tabii ki e, lise dönemi e, bizim için, hani bizim ülkemiz için en azından üniversite seçimi ve hayatı için önemli bir aşama.
Hı hı.
Yani belki e, L G S iyi olmasa bile üniversite sınavında her şey daha yine döndürülebilir.
İyi olsun istiyoruz, evet.
Evet, yani o yüzden lise e, bir de artık bunu uyanmamış, uyanmış olmamız lazım, farkında olmamış olmamız lazım ki yani ne var, biz neyi kaçırıyoruzu aileler görsün. Diğer türlü çünkü bazen gençlerde de şu oluyor. Bende bir şey yok, ben hallederim e, kafasında oluyorlar bazen. Ben yaparım ya, ne yapacakmış işte psikoloğa gitsem, psikiyatriye gitsem ne yapacakmış gibi böyle bir zihinde de oluyorlar.
Üstesinden gelirim.
Ya dışarıdan beni kim anlayacaktı işte bunu çözecek gibi ama işte e, tam tersine orada daha çok e, kayboluyorlar ve işte yollarını bulamıyorlar. Şimdi e, o yüzden hani bunun bir şeyi yok. Hani illa şu yaş diye bir sınır yok. Bence çocuk, burada esas nokta çocuğun zorlandığı aşama. Yani çocuk çabalayıp da olmuyorsa ya da yapabileceğini bildiğimiz, yani abisi, ablası ya da ailenin kendi e, örüntüsü ve hani geldiği yerler, okuma becerileri, çünkü bazı aileler var. Bütün aile işte avukat, bütün aile doktor, mühendis. Hani ailenin belli bir hani e, sonuçta bu göz rengi gibi hani sarışınsa hepsi sarışın, az çok beklersiniz. Yani hani e, ve zeka da biraz böyle. O yüzden de eğer böyle bir farklılık hissediyorsak nerede bir zorluk var bunu anlamamız ve yakalamamız gerekiyor.
Gerekiyor.
Ya da çocuğumuz gerçekten bazen yapıyor, bazen yapamıyorsa burada da bir sorun var. Yani bazen yapabiliyor olmak şans olamaz. Yani evet, yani o aslında bugün yapamadığı gün gününde değil.
Hani bugün gününde diyoruz değil mi? <laughs>
Aslında diğerleri belki normal, belki diğerinde gününde değildi. Yani o yüzden yapabiliyor olması demek ki kapasitesinin var olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bu önemli.
Yani hiç yapamamış, hep bir türlü zorlanmış. Evet, belki genel yapısal bir zorluğu olabilir, özel bir durumu olabilir. Ee, belki e, işte bu noktada şeyde değinmek gerekebilir. Ne yapılabilir? Hani aileler ya da çocuklar, gençler e, bunu nasıl geliştirebilir? Ee, zihin egzersizlerini yapmak gerekiyor. Biz belki e, geçmişten e, belki en çok hani baktığımız zaman ah ne güzeldi geçmişler, geçmiş yıllar çok iyiydi falan diyoruz ya her şeyle ilgili, hani e, sanattan işte spora her şeye. Ama e, aslında geçmişteki etkileşimler de daha fazlaydı. Yani şu an çocuklar kendi başlarına, ekranla, telefonla ve e, zihinlerini çok fazla e, böyle düşündürecek, yoracak etkileşimli bir alan çok aslında olmuyor.
Hı hı.
Belki kurslarla, e, işte belki farklı zihin geliştirecek oyunlarla desteklemeye çalışıyoruz ama olabildiğince evde bazı örüntüleri, özellikle hafıza sorunu yaşayan çocuklarda bunları bazen e, vurgulamak gerekiyor. Yani mesela nasıl olabilir? Bugün şu kelimeyi kullanmayacağız ya da bugün şu kelimeyi özellikle kullanacağız ya da e, tam tersine ya da e, herkes e, akılda tutma şeklinde kelime oyunları, hani evde kutu oyunları gibi yine kelime oyunları sırayla herkes ekleme, trenin vagonları gibi ekleyecek, en baştan sayacak gibi.
Hı hı. Hı hı.
Hani zihnin biraz çalışmasını zorlayacağız.
Hı hı.
Yani zihin egzersizleri, hani nasıl e, sağlıklı beslenme, kalp şeyi için spor, yürüyüş diyoruz. Bunun için de egzersizi gerekiyor. Zihnin biraz yorulması lazım.
Hı hı.
Biraz oradaki kasları geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
E, bunun için de pratik e, önemli. E, yine e, belki gençler şunu şey yapabilir, e, düşünebilirler ders çalışırken. Şimdi biz biliyoruz ki e, kötü bir olay yaşadığımız zaman o bize daha fazla e, akılda kalıyor. Hatta rüyamıza bile giriyor.
Hı hı.
Stres olduğumuz bir konu ya da e, kafamızda büyüttüğümüz bir konu. E, o yüzden bir şeyleri öğrenirken bazen e, bunları farklı seslerde söylemek, bazen buraya bir duygu katmak, e, yani orayı farklı seste bile hecelemek ya da melodik hale söylemek, hani aslında beyine bir burası farklı, bak burası öne çıkan bir yer, burası benim için değerli aslında mesajı vermiş oluyoruz. Ya da onu fa- kendi hayatımızdaki farklı bir örüntüyle, ha bu bilgi böyleyse benim de aslında bizim evde de şöyle oluyor. Hani bir şeyleri bazen hani renkten, sesten, kokudan, kendi rutinimizden eşleştirip de hatırlamamız gerekiyor. Bu aslında zihni biraz şey yapar, e, geliştirir. Hani bazen derler ya sol elle, hani sağ elle yazıyorsanız sol elle yazın. Çünkü zihin farklı bir şey yapıyor orada.
Hı hı.
Yani farklı bir şey yaptığı için de kendini biraz daha dikkatli veriyor. E, ama hep yaptığı ve bildiği bir şey de e, oradaki bu sefer ayırt edebilme ya da ayırt etme daha dikkatli, e, daha hassas olma kısmında işi biraz daha şeye bırakıyor. E, kendi akışına bırakıyor. Öyle olunca da bu sefer daha basit dikkat hataları ya da okuma hataları yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Ee, hocam son dakikalarda şunu da sormak istiyorum ben. Şimdi genelde başarıyı konuştuk ama aslında şunu da belirtmek gerekir mi? Akademik başarı değil sadece, e, bu dikkat eksikliğinin e, uyum, sosyalleşme ve ilişkilerde de problemlere yol açabileceği tipleri var değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani aslında bu hani bir kulaktan girip diğer kulaktan çıkıyor mu girmiyor mu konuştuğumuz aslında şey de burada önemli. Dediğiniz gibi yani sadece ders değil, günlük hayattaki insanları dinlerken, bir işte sohbeti, muhabbeti yakalarken ya da iş ortamındaki görevleri kafamızda planlarken bile, çünkü önce onları bir tutacağız ki verileri, istenen bilgileri sonra kafamızda planlamamız gerekiyor. Ya da karşıdaki kişi bize bir şey derken biz onu dinlemiyormuş gibi görünebiliriz. Aslında dinlemek istiyoruz, dinliyor, dinliyoruz zannediyoruz ama dinlememişiz.
Hı hı.
Bu sefer de e, sanki hem hem kural hem de işte karşıdaki iliş şey anlamında, yani hani e, insan ilişkiler bağlamında da insanları farkında olmadan kırabiliriz, kırmış ol- olabiliriz.
Kurallara uymakta da sıkıntı yaşayabilir değil mi bu çocuklar?
Yani e, ya beni önemsemedi, beni çok işte sanki e, düşüncemi e, dikkate almadı gibi.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden aslında hem arkadaş ilişkilerinde yani e, hem de e, günlük hayatta hem iş hayatında hem de kurallar kısmında tabii ki önemli.
Evet, doğru.
Çünkü bir de özellikle de böyle daha hassas ve önemli, daha e, iş anlamında tehlikeli işlerde çalışan insanlar için bile aslında baktığımız zaman dikkat her yerde önemli bir faktör. Trafikte de önemli, işte e, okurken de önemli ya da spor yaparken bile önemli. Yani şimdi e, spor için bile aslında hani bazen şey yapıyoruz ya, spora gitsin işte biraz enerji alsın, hareket alsın. Aslında tam tersi spor dikkati artıran ve dikkat gerektiren de bir yer. Yani dikkati geliştirdiği gibi dikkatin de yine orada olması gerekiyor.
Sporda destekleyici bir faktör yani.
Sporda düşünmemiz lazım. Spor, müzik. Çünkü mesela bateri, piyano bunlar da el göz koordinasyonu da geliştiği için ritim de var.
Hmm. Ritim de var değil mi hocam?
Ve farklı yönergeler giriyor. Ses giriyor, işte görüntü var, parmakları takip ediyor. Hani alışkanlıklar e, ve veriler ve zihni sürekli bir şeyde tutuyoruz, sıcak tutuyoruz aslında.
Hı hı.
Çalışmasını sağlıyoruz. Yani bizim zihnimizi olabildiğince çalıştırmamız lazım. Yani kısa kısa. Ama evde ola, evde benim önerim son olarak yani bunu rutin haline getirip haftalık bir temayla işlemek e, iyi olabilir. Bugün bu haftanın teması artık mesela böyle en çok kullanılan bir kelime, onu hiç kullanmayacağız gibi. Herkesin çok kullandığı bir kelime ya da bazen yanlış söylenen bir kelimeyi e, doğru kullanacağız gibi.
Hı hı.
Oradan bir puanlama gibi. Hani eğlenceli bir hale getirip bir de farkındalık oluşturup, çünkü o aslında seçici dikkati de destekleyen bir yanı var orada baktığımız zaman.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel bir yayındı.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Doçent Doktor Semih Erden'le birlikteydik efendim. Yarın aynı saatte Memleket Treni'nde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Memleket Treni.